Muhtemelen cehennem tatilleri. MC beklediğim mikrofona topladım katilleri. Sen Amerikan mandası, ben gururlu Orta Doğu. Sahra çölü kadar büyük bir kalbim var, gel kuma boğul. Lirik sancılarına tavsiyemdir suda doğum. Serbest kaldı bilinçaltımdaki meşhur dahi Salvador. Şimdi Cem'in pozisyonuna dönen karnından bu yana ne yaptın ki gelişim adına hakkını ver Adem elmasının. Belki sokaklarımın soluk borusuyum artık, düşün biraz boş koy burjuvanın kilot markasını. Küçümseyerek halka sırıt kırık notun kurul benim, geçmek istiyorsan rhyme'ı beat'e oturt. Küçük bir tekneyken şimdi hücum botu küllerinden doğan anka kuşu bataryayla vücut bulur. Ye. Gönder baba üçüncü parçayı.
Anahtar hazır mıyız?
Hadi bakalım. Aha, bütün elleri havada görmek istiyorum beyler. Hep beraber. Hadi. Hey. Ha. Alçal bir parça benden ağzı alçak kaçsın açla. Skoru değiştir ve alçal hip hop'ta punchla. Geyik bu rap değil lafzat anlatım ve lakin yine de yetmeler revaçta. Bu maçta zeki ol geyikten çal vakit. Popçuyla takıl. Beyinden kal fakir biraz dakik flowlar sarf et hemen aç diyaframı. Hip hopçıysan gerek duymasınlar etkisine Viagra'nın. Çevir plaktan toza. Aşk ol mimoza pembe hayaller kur hip hop yok senin pick-up'ta Mozart. Bağlılık değilse tüm hayatını bozar. Bu söyleyen bir ozan, kimine göre de ben yakuza. Düşünce uzar, bugün ne giysen de rap modern. Fakir eskilerini giyer, bu yüzdendir postmodern. Rap özveriyle örsele, gözleriyle görseler. Sanat olur sample'lara yaptığımız restore. Ha, sakın ola gözlerini kapatma, dermanı kalanlar ayakta. Dünya düşman bir taraftan, kapıları açacak rap anahtar. Sakın ola gözlerini kapatma, dermanı kalanlar ayakta. Dünya düşman bir taraftan, kapıları açacak ey. Bu mekte ise rap yemeğin sakin olacaktır. Her hece mecal olur bu son hazır yol rakip o dil lügattan yoksun hakikat bu sıralı. Emrinde düşüncelerin nerede magneto. Bu bana merhaba gün olmadan bitir hamal. Sen olabilirsin underground'ın commercial'a verin para. Andaval kumandanım ben ordular kuruldu morga bak cesetlerini toparla kankalarını al konuş paran kadar. Beyin penis her gecenin karıştırma benle onu bu piyasa aynı cebeli. Bul damarı vur kabarı rap bu hakikati ağrılarına son verir. Kulaklarına ihtiyacıdır bunu sesine kaldır. Laf etmesinler ağzını ishal. Haydi yorum yapma ben Da Vinci sen de Mona Lisa. Sence halim Condoleezza Rising olsana borca pizza. Yardım ismi anlamadım ne garip bir mizah. Oh, sakın ola gözlerini kapatma, dermanı kalanlar ayakta. Dünya düşman bir taraftan, kapıları açacak rap anahtar. Sakın ola gözlerini kapatma, dermanı kalanlar ayakta. Dünya düşman bir taraftan, kapılara yok bas. Eyvallah.
Son tebrik ederim.
Fisko, Fisko.
Gönder Fisus. Beyler bu yeni albümden bir şarkı dinleyin. Beğenirseniz sallan kafanıza göre. Tamam gönder.
Hazırız arkadaşlar. Şimdi.
Hey. Elleri kaldırın bakayım hadi. Rahat bıraktım aktı flow'lar birleştiler. Eğer ki mevzu bahis rapse dinlemek beleştiren. Bileti kadar huzurludur. Leşen dostlar kadar kusurlu, kurmacan kadar kasıntı ve bir o kadar eleştiren. Bir notada beş gider, gir odama leş bire. Bu kirli drum setten çıkan sonucu hastasını iyileştiren. Genelde beni itip yerleştiren. Akıl çağındasın bırak o salya sümük veremediği ki. Kalbinden felç girer, ben çektim el. Bu kamyonun ezdiklerinden asfalt iyilesinler için kan yolu. Bırak cebimde paltomun, hayatımdan bir kareyi resmetseydi en kıymetli tablosuydu Pablo'nun. Götümde pantolon, oldukça umut var kolum, kırılmadıkça sebep değil. Lan kolu, kanatlarına kramp olur, tüm sağlam kahviyeler enteresan gerçeklerde saklı punchline'ın hardcore'u. Fiskos boş her günün her ay, rap'in üst oy, pistol bu mic olay. Dürüst ol hiç kolay değil emeklerim anlayana sert olay. Fiskos boş her günün her ay, rap'in üst oy, pistol bu mic olay. Dürüst ol hiç kolay değil emeklerim anlayana sert. Afakanlar basar anlat ve kan masalar. Ama ondan dertli kürdü kimsecikler inanmasa da bana bu kalbim anlasalar akla zarar. Görse bu halimi takma der bak sabah ettim bismillah çek patlamasa. Hakkında hep taraflı yazar çizer mutlak timsahlar var olur güzel bir çift al ve koy valize. Git uzaklara sen isteyen de kalsın komple düzen. Hiç olmayacak hayaller kur ve mutlu sonları sev. Unuttur onları sen gülen yüzler agresif hep bakma güzel lafına dünyanın ve tatlı perdesine. Uğur'un çizdiği şeritlerden git, arkamdan baksın hasım, küfürlemekse bile. Bu yolu bitir, defolup gitin bana aktarmamda dostlar doğrunun peşindeyim derken yatak yorgandan ol. Uğursuz olaylara da hayra yor, Nasrettin Hoca misali. Ne zor bir yol. Fiskos boş her günün her ay, rap'in üst oy, pistol bu mic kolay. Dürüst ol hiç kolay değil emeklerim anlayana sert olay. Nigga fiskos boş her günün her ay, rap'in üst oy, pistol bu mic kolay. Dürüst ol hiç kolay değil emeklerim anlayana sert olay. Ey, eyvallah.